Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bouncemasters isimli bir oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Aha. Dürbünü açtık. O aşık oldu. Bak aşık oldu. Yardım et diyor bana. Sesi kısak biraz abi. Oo. O bunu da üstünden atladık. Tamam, yere çakıldı bu. Oo. Oo, daha çok var ona ulaşmamıza. Bir kere daha vur diyor. Al dokun amazing kick mi? Tamam abim. Tam böyle böyle. Hoppa. Hoppa. Tamam. İyi gidiyoruz. İyi. Çok iyi abi. Lan çıplak olmuş penguen. Oo, iyi ilerlemişiz. İyi ilerlemişiz. Abicim artık oyun gibi. Aa! Oha! İki. Bak çok kötü yaptık abi bunda. Oo, yükselttik abi. Ne davet abi. Uuu, amazing kick mi? O bunu alsaydı iki olurdu be. Neyse. Hoppa. Hadi. Ya oğlum. O bak geri geri gidiyoruz gibi. Güç yapak bunu. Tamam abi. Bir kere daha ver o zaman bundan. Hoppa. Not bad, kötü değildi galiba. Galiba Amazing Kick rastgele gidiyor. Kardeş. Hayır, bir tane penguen yediyordu. Ev high score mu? Neyse, burada kaldık. Oo, iyi para geldi vay canına. Abicim internet olmadan oynuyorum ben. Ama bu ne? Ücretsiz günlük olmayan günlük hediye mi? Oha, zengin olduk abi. Epic sandık paket. 10 kristal. Abi ben bir daha istemiyorum. Hadi maksimum uçuşa da verdim. Bu. Oo, uç.
Almıyorum lan.
Hop.
Aslında ben de bir terlik alsam iyi olur. Oğlum düşeceksin, ortaya geç.
Kötü oldu lan. Kötü oldu lan bu. Abi ben sana bir kere daha şey aktivite vereyim. Hadi abim git git git. Oha abim bak bu da kötü oldu. Bak kötü oldu. Hoppa. Ama fok mok gelmiyor ki. Fok baligi gelmiyor ki ama. Günümüze kadar gelmiyor abi. Beğenmedim abicim, oldu mu? Kusuyor muydun lan, oradan amazing kick geldi. Uzaya kadar çıktık abim. Hem de amma.
Ah, tamam. Ay.
Ya onu alacaktım be.
Ay karnım patladı. O sırada abim seni bakamayınca ben.
Oo, 10 tane fok vur diye bir görev tamamladı. Bir seviyor bak. Adamı kurtardık, adam bizi seviyor. Tabii oğlum, adam sevecek tabii. Ya buna kalmadı be.
Evet benim karnım patladı.
Hoppa.
Videoda mısın?
Evet.
Evet arkadaşlar, abim benim şeyimi açmıyor.
Ne? Evet.
Evet arkadaşlar, abim beceriksiz gibi çalışıyor.
Gidiyoruz. Yok abi gidiyor. Tamam abicim. Hoppa.
Elanur arıyorum. Bak ne olursun.
Tamam. Bu videoda bu kadar arkadaşlar.
Ne olur.
Hoşça kalın. Bay bay.
Ben.